Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar oyun kanalımızın profiline girmeyen bin pişman, giren mutluluktan bayılır arkadaşlar. O kadar güzel oyunlar paylaşıyoruz. Gerçekten bakmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar direkt videomu açar açmaz beğeni atan kardeşim sana da çok teşekkür ediyorum. Yorum yapanlar zamanla hediyelerini alacak arkadaşlar. Güzel güzel sürprizlerim olacak. Belli bir kitleye ulaşalım. Böyle güzel güzel direkt beğeni atın. Yükselelim arkadaşlar. Zaten videolarımızın kalitesi ortada. Zamanla YouTube'da değeri verecektir. Ön plana çıkaracaktır arkadaşlar. Sizden ricam beğeniyi tıklayın. Beğeniyi gönderin ve bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Haydi geçelim videomuza. Videonun zaten içinden geçtik. O kadar güzel bir oyun, o kadar güzel bir bölüm oynadık. Harika, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi geçelim. Geldim, direkt geçiyorum arkadaşlar. Hemen dükkanımızı açalım. Çünkü kazanmaya başlamamız gerekiyor. Bir dakika bakacağım. Bir şeye bakalım neler bize lazım. En son biz ne yapmıştık? Abi bir şey almıştık. 6750'ye buna mı geçiyorduk?
不要两种盐大胃王的价格更高。
Oğlum 9200 paramız mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika. Aldım.
您现在可以不要两种当前大胃王也会更高。
Tamam. 2400 paramız kaldı. 2455 paramız var bak. Kanka biz ne ara bunları yaptık? Ulan çocuklar oynamıştır ya. Benim o kadar param yoktu çünkü. Ama yok, 40. gündeydim ben yine. Allah Allah. Bizim nasıl bu kadar paramız oldu kankalar? Bilmiyorum. Neyse güzel olmuş. Hemen bunu aldım arkadaşlar.
现在可以不要 两种，只需要 包装。
Hemen bunu da alacağım. Ya da şeyi mi yükselsek bilmiyorum.
市 场上当只需要包装。
Bilmiyorum. Şimdi öncelikle bir şuna bakayım ne olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Onu son seviye yaptık. Hadi geçelim. Hemen kırbacı vuruyorum arkadaşlarım, kankalarım. Canlar hemen kız da gelsin çünkü daha fazla para kazanmamız için o güzel bayana ihtiyacımız var. Bakalım, merak ediyorum. Bu sefer ne olacak? O 5 kalp olunca ne oluyor? Bana faydası ne olacak onu merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım şey ne olacak? Bastım bastım gönderdim kankalarım. Siz de tabii ben buna tıklıyorum ya. Siz de beğeni butonuna tıklayın kankalar. Böyle söylüyorum söylüyorum tıklayanlar var. Geri geldi. Ne oldu şimdi ben anlamadım. He. Direkt bu geliyormuş arkadaşlar. Tamam, ekmek direkt kendi geliyor. Bak şunu gönderdim. Hemen şunu göndereyim. Vallahi kalpler beşli oldu. Anlamadım. Şimdi daha mı çok verecek? Para mı çok veriyor? Anlamadım ya. Ben para istemiyorum. Bunlar yumruk atınca bunlar şey oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz onu öğrendik en son. Yumruk atınca direkt sıfırlanıyor. Sinirlenmiyorlar arkadaşlar. 2750. Tamam. Bu da güzel oldu arkadaşlar. Biz buradan da yürüyoruz. Ama işte sadece şeyleri yapacağım şimdi. Bu 3600 bugünden sonra yapalım hemen onu arkadaşlar. Onun da faydası çok var. Gerçekten güzel oluyor.
Bunu hemen şey yapayım. Yani ben şeyle uğraşmayacağım. Kağıtları göndermeyeceğim. Direkt kendi şey yapacak. Dur şunu göndereceğiz. Şunları birer tane vuralım. Bu şerefsiz hırsız ya. Gel lan buraya. Kaçma oğlum, kaçma. Ver. Al sana. Çak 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 çak. Nasıl çakıyorum ama. Tak. Dur bir dakika. Kese. Bir tane daha. Bir tane daha gönderdim. Şimdi kim bekliyor? Muzunu vereyim. Kola vereyim. Şerefsiz niye bir sürü kola içiyorsun sen? Kola sağlığı zararlı canım. Dişleri çürümüş hala kola isteyecek. Kola isterse kızacaktım onu arkadaşlar. Gerçekten kola içmeyin. Gel, size zararlı arkadaşlar. Sizin için söylüyorum bakın. Şunu göndereyim. Şunu vereyim. Bir tane daha doldu. Şunu vereyim. Hoppa. Bir kırbaç vuralım kankam. Şunlar da şey yaptım. Kız gelsin. Kız bakayım. Daha fazla para veriyor herhalde ya. Ben dedim herhalde bize aşkını ilan edecek şey olacak. Çok merak ediyordum onu. Demek ki bir şey olmuyor. Sadece daha fazla para veriyor. Bak çok mutlu artık. Bizi görünce çok mutlu oluyor. Kanka git lan kedicik. Vallahi ben beklemiyordum öyle. He, şöyle yapalım. Bir daha gönder. Tamam. Şerefsiz. He, kızı da mutlu ettik. Tamam. Tabii canım, kızı da mutlu edeceğim. Dayak cennetten çıkma bakayım.
是云南的，云 南怒江的。
Üf. Dur şimdi. Ne oluyor? Şerefsiz git ya. Burada kedi çok çabuk geliyor arkadaşlar ya. Ben anlamadım. Niye bu kadar çabuk geliyor? Şerefsiz. Hiç nefes bile aldırmıyor bana. İstemiyorsan isteme canım benim. Ben sana kola veririm. Al kolanı iç. Şunu tıklayalım. Şöyle. Bunu beğendim. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basın. Beğenmediyseniz yine beğeni tuşuna basın. Bu oyunu seviyorsan beğeni tuşuna bas. Her türlü bas kanka. Buraya kadar izleyen zaten direkt yoruma abansın böyle. Abi izledim desin yani. Onun canını yerim yani. Şimdi bunu verelim arkadaşlar. Hemen bunu göndereyim. Şunu vereceğim. Şöyle yapayım. Az önce buna vermemiştik. Bu sefer buna yetiştirmek istiyorum o kankalar. Sucuk sucuk muz muz. Al sana muz. Şimdi gönder. Artık elim direkt ekmeğe gidiyor arkadaşlar. Hala ekmeği göndermeye çalışıyorum. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Ekmekle işimiz yok artık bence. Ver lan para. Ye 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 ye. Ye lan ye. Ah ulan be. Çok yedirdik arkadaşlar. Güzel 536 para verdi oradan bizlere. Güzel bir para aldık diye düşünüyorum. O zaman biz artık bunu da alalım arkadaşlar. 464 daha paramız var. O yönden güzeliz, iyiyiz. Canlar şunu mu yükselsem?
Bunu yükseltirsek herhalde 5 tane müşteri olacak artık. Şurayı boyasak daha pahalı şey yapacağız, satış yapacağız diye düşünüyorum. O zaman dur, önce biraz kazanalım arkadaşlar. Ondan sonra o ara kararımızı verelim. Eğer yanlış karar verdiysem siz yoruma yazın. Kendinizi gösterin yorumda arkadaşlar. Şimdi bak ne kadar zevkli, en güzel yerine geldim. Direkt yapıştıracak. Kese kağıdını. Kese mi? Ne oluyor bunun adı ya? Ben unutuyorum sürekli. Böyle dilimin ucunda ama aklımda gelmiyor.
我是云南的，
Bak hepsine gönderirim. Seni o gözüne tükürürüm şerefsiz. Tamam. Şimdi şerefsiz para vermedi mi? Oğlum pezevenk para vermedi sanki ya. VIP müşteri gelsin. VIP müşteri bize lazım. Tamam. Bak direkt kese kağıdı hemen geçiyor bak. Hiç onunla uğraşmıyorum artık. Şöyle sağdan sola doğru kaydırıyorum. Kendi geliyor. Ha. Şimdi o ne dedi ben anlamadım ya. Şuradan, şuradan. Şerefsizler ötürüp durmayın lan. Ne güzel veriyorum. Pıt pıt ses geliyor. Ben dedim herhalde doldu anasını satayım. Zaman gel lan buraya şerefsiz. Bunları toplayalım arkadaşlar. Para lazım biliyorsunuz. Dükkan için para çok lazım. Ondan dolayı o kızı yine çağırdım. Hemen gelsin. Hemen icabına bakacağım kızın. Yani şey vereceğim. Dönerimden. Döner verelim, satalım, güzel kazanalım. Kedi git lan. Şerefsiz kedi bir rahat bırakmadı arkadaşlar ya. Şunu da bastım. Oo. Bence güzel çalışıyoruz arkadaşlar. Şunu gönder, şunu ver, şunu ver. Al sana, al, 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 al bunu, al, al, al. Şunu vereyim. Şunu, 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 hop. Kedi ya, şerefsiz kedi ya. Arkadaşlar sizce de çok gelmiyor mu bu kedi ya? Vallahi çok geliyor. Vicdansız nefes bile aldırmıyor bana. Tak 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 gönder. Oh. Bunu da gönderdim. Bayağı bir hızlandık diye düşünüyorum arkadaşlar. Artık bu saatten sonra alıştık ya. Daha ne olsun. Şimdi şunu verelim. Şunu. Kedi git. Bunları hemen yetiştirmeye çalışıyorum.
Bir tane sucuk, iki tane kola istiyor şerefsiz. Muzunu vereyim. Oh. Kız geliyor. Dağılın oradan. Hemen kıza vereceğim. O bizim VIP müşterimiz arkadaşlar. Her zaman geliyor. Güzel bahşiş de bırakıyor. Ondan dolayı bunlar çöp. Bak zamanı ne oluyor? Geliyor, tokatlıyorum, bekletiyorum yine. Bekleyecek arkadaşlar. VIP varken ona şey laf düşmez, söz düşmez. Bak bu şerefsiz mesela. Nasıl? Bak hemen kaçıyor köpek.
外人受不了我们。
Kaçmayacaksın oğlum. Haram kötü bir şey bak. Şerefsizlik yapma. Ben sana muz vereyim. Çekil lan.
我是云南的，云南怒江的。
Tamam. 18 saniye var. Bir tane daha gönderdim. Abi çok hızlıyım ya. Gönder parayı. Hah, onu da aldım ben. Sonunda be. Çok güzel aldık. Arkadaşlar hızlıydık orada. İyi oldu yani. Hemen şuradan 700'ümü de alayım kankam. Bence çok güzel oldu bu bölüm. İyiydi. Ben beğendim. Siz de beğeniye tıklamayı unutmayın canlar. Bu arada bunu indirmek isteyen varsa arkadaşlar birinci videonun açıklama kısmında link var. O linke tıklayıp direkt gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. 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 2644. Tamam.
客人现在 产品需要包装，还会它会自动帮你完成包装。
Bunu son seviye yaptık. Sonra şeyi yaptık. Bu makineyi yaptık. Çok güzel oldu bence. O zaman bir gün daha gider mi? Bir gün daha gider ya. Bir gün daha gitsin arkadaşlar. Bu güzel oyun için bir gün daha çekilir. Bir gün daha oynanır. Hadi bakalım. Hemen gidiyorum. Bas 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 bas. Zaten şeysiz alıyorlar arkadaşlar. Ben de ondan dolayı kızartmasız gönderiyorum. Şöyle. Bunları verelim. Tamam. Şerefsizler hep farklı bir şeyler istiyorum. Baksana az para da veriyorlar. Böyle oldu mu tabi az para verirler. Sana ne versin daha? Kız sen de bak ha, sabırsız, bensiz duramıyor arkadaşlar. Beni çok seviyor.
Hemen göndereceğim. Tak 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 tak. Yumruk atma işi iyi oldu bence arkadaşlar. Çok şey oldu mu, sıkıştı mı yumruk atıyorum hemen. Sil baştan başlıyoruz yani. Şey yapmıyor. Önemli olan müşteriler var arkadaşlar. Mecbur bunları yumruk atacağım ki bekleteceğim. Bu ne diyor? Bunu ver diyor. Bunu ver diyor. Bunu ver. Bunu ver. Meyve suyusuz olmaz. Bunu da verdim. Şerefsize bak. Hem gelmiş iki tane istiyor. Nereye kaçacağım? Ver bakayım. Tamam.
我是云南的，云南内江的。
Gönder gönder gönder. Daha 2 dakika 45 saniye var arkadaşlar. Biz ona şey yapmayız. Kedi git. Kedi ya, başımın belası ya. Çok sever beni. Dükkanımı da çok sever. Her gün gelir çalmaya çalışır. Ben her seferinde vururum eline. Kurtulmak için arkadaşlar. Tamam. Şunu şöyle yaptım. Şöyle şöyle. Şuradan. Şerefsiz siktir git bak.
工作不可能打工的，这辈 子不可能打工的。
Kız vermiş parayı zaten. Şunları gönderelim arkadaşlar. Git. Kedi git. Şerefsiz kedi bir rahat bırakmadı ya arkadaşlar. Kedi bence çok geliyor ya. Ömrümü yer o kedi. En son dükkanı devrettirecek bana. Tamam, 1.49 var. Güzel para kazandık. 3100'ümüz. Oo.
我是云南的，云南内江的。
Seni zaten sevmiyordum şerefsiz. Git sen. Ben seni sevmiyorum. Bu dayı post dayıyı daha çok seviyorum. Hiç sesi çıkmıyor bak. Küsmez, trip atmaz, nazlanmaz. Bak bu hırsız pezevenk sürekli gelir. Hepsinden çok da o geliyor. Tamam, şunu gönder, yetiştiririm zaten. VIP'i çağırdık valla. Hemen VIP'e verdim. Çünkü VIP güzel para veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı onu geciktiremem yani. Dede sana da vereyim.
Vallahi hızlandım diye düşünüyorum. Muzunu da vereyim. Oh. Yarasın koçuma. Tamam, çok güzel. 18 saniye bir tane çıkar.
我是云南的，云南内江的。
İkinci de çıkar. Ver lan parayı. Parayı da aldım. Çok güzel. 1500 kazanmışım be. Çok güzel. Ha. Kedi yine geliyordu. Gördünüz arkadaşlar. Kedi bırakmıyor ki. Rahat yüzü yok kediden. 4972'de bırakacağım arkadaşlar. Burada bırakalım. Bir dahaki bölümde daha rahat hareket ederiz. Zaten 1, 2, 3, 4 tanesi kaldı sadece açılacak. Ondan sonra döner efsanesi Çin sürümünde de efsane olacağız inşallah. Haydi bakalım o zaman, kendinize iyi bakın canlar. Görüşürüz. Like atmayı unutma.